Merhaba, ben Selin Karacehennem. Biliyorsunuz beni. Beni çok sevdiğinizi biliyorum. Beni takip etmenizi yeni bir şey ama öğreneceksiniz. Arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da gelsinler. Haftada en az 2 kere yarımşar saatlik böyle bazen suallerinize cevap, bazen sohbet şeklinde ama her zaman bir şey öğrenebileceğiniz tarzda Selin Karacehennem ile Evlilik Sanatı diye yazdığınız zaman benim YouTube'um çıkıyor. Beni tanıyanlar biliyor, tanımayanlar yeni tanıyor. Ama çok teşekkür ederim. Bana dışarılarda gösterdiğiniz sevgi, güzel sözler beni çok motive ediyor. İnşallah bir de televizyonda çıkarsam, benden para istemezlerse, ben para vermek zorunda kalmazsam, parasıza bile razıyım ama para vermek çok gücüme gidiyor. Onun için bunları yapmıyorum diye bir 15 aydır görüşmüyoruz. En sonuncusu evlere şenlik olduğu için ayrıldım. Aleyhte böyle dedikodu yapmak istemiyorum. Evet, çok sual soruyorsunuz bana. Dolayısıyla ben değil ama Serpil Hanım bunları okuyor, bana bildiriyor. Burada da soruyor. Evet, şimdi dinleyeyim seni.
Bir bayan ulaştı. 28 yaşındaymış. Kocası kendinden 2 yaş küçükmüş. Kocası kıskanç ve şizofrenik halleri varmış. Kocasının bu davranışları sebebiyle hanımefendi kocasıyla cinsel ilişkiye de soğuk yaklaşmış hep. Ama kocası hakkında öğrendiği gerçeklerden sonra dayanamamış daha fazla. Kocasının porno bağımlısı olduğunu görmüş. Ayrıca kocasının başka erkeklere sosyal medya üzerinden asıldığını tespit etmiş. Daha da mide bulandırıcısı, askerdeyken asker arkadaşıyla bir şeyler yaşamış olduğunu da tespit etmiş kocasının. Hanımefendi bunu görür görmez boşanma davası açıp boşanmış. Ama çevresindekileri kendine inandıramamış. Hanımefendinin ailesi bile inanmamış ve el alem ne der diye çok kızmışlar ayrılmasına. Hanımefendi diyor ki aileler için ne demek istersiniz? Benden daha mı önemli el alemin tavrı diyor.
Bir kere el alem ne der konusu son derece ne diyeyim sinirime dokunuyor. El alem önemli değil, sizsiniz önemli olan. Eğer bir takım konularda şizofrenide ispat edemediğiniz bir takım kendi cinsine yaklaşmalar vesaire vesaire gibi şeyler görünce insan ilk önce evlilik terapisine gidebilmeli. Çocuklar, evlilik terapisi öyle çok bağlı değil. En azından belki bu işin duayeniyim. İlk Türkiye'ye getiren benim. Benimle başladı bu işler ve size yemin ederim benden daha iyi bileni sanmıyorum olsun. Bakın bu kadar da kendini beğenmişlik yapıyorum. Ben dahi evlilik terapisine gidilmeden kendi kendinize karar vermeyin diyorum. Artı ben dahi çok para istemiyorum.
Telefon terapisi yapıyorum. 375 TL. Normal buraya gelirseniz 395 TL. Hasta olduğunuz zaman doktora gidiyor musunuz? Gitmezseniz hastalık öldürebilir ki bunda ayrılma diyelim. Hastalık size çok çektirir. Bunda da ızdırap dolu bir evlilik yaşamak hiç güzel değil. Kadınların kendi başına bunları ispat etmek gibi bir mecburiyeti yok. Ama öbür türlü de sen yanılmışındır, herhalde öyle değildir diye aileler, etraf sanki sen kabahatliymişsin gibi bakabilirler. Bunlar önemli değil. Diyelim ki daha evvel bu işler oldu. Daha o zamanlar beni bilmiyordunuz ya da atıyorum kitabım yoktu diyelim, yapmadınız. Ama o zamanın şartlarında o karar bence doğrudur. Porno düşkünü olmak, erkeklere sataşmak, onlarla chatleşmek, hele hele anlattığı gibi askerlikte bile bu şartlara giren bir erkeği doğrusu insanın midesi kaldırmaz. Ben de olsam aynı şekilde düşünürüm. Ama bugün bu şartlar olan varsa aranızda önce evlilik terapistleri mümkünse bana geleceksiniz. Kimseyi aşağılamadan, kimseyi küçültmeden, kimseye vay ayıp sen terbiyesiz, ahlaksız gibi laflar etmeden mutlak surette yol bulunur. Ancak şu kadarını söyleyeyim, bu derece büyük bu şartları yaşayan bir insana da evli kal demek içimden gelmez. Çünkü bu hakikaten eğer hakikatse ekstrem bir vaka. Böyle bir durumda hele şahıs hiç de maşallah dertlenmiyorsa, hiç bundan dolayı bir şey hissetmiyorsa kendinde, hay Allah niye yaptım, bak karımı kaybediyorum gibi düzelmek isteği göstermiyorsa yapacak fazla bir şey yok. Ama düzelirim, yaparım, uğraşalım, ne olur olmasın diyorsa, evlilik terapisti ne gelebiliyorsa işte o zaman bu iş hallolur. Şahsın bilhassa hanımın yaşadığı bu travmadan sonra yeniden erkeklere güvenebilmesi, yeniden birisiyle evlenmesi çok zordur. Çünkü bu bir travmadır. Bunu atlatabilmek çok zordur. Ve bunu annelere, babalara ne yazık ki anlatamıyoruz. İşte niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın, alttan alsaydın gibi laflar ederler. Daha da beter sizi sinirlendirirler. Artık bu durumdaki insanlar ayrı evlerde oturabiliyorlar. Yani ayrılınca illa baba evinde yaşamak çok fazla kalmadı gibi. Ama yine Anadolu'da var tabii. Böyle durumlarda etrafla cebelleşip anneyle babanın evlenip ayrıldıktan sonra onlarla yaşamanın hem sıkıntısı var hem iyiliği var. Şöyle sıkıntı, Yeniden o evin şartlarına uyacaksın. Annenin babanın seni hala çocuk görüyormuş gibi şunu yapma bunu etme gibi laflarına muhatap olmak ya da kendi kazandığını onlarla oturuyorum diye paylaşmak, bunlar zordur. Ama ayrı bir eve çıkmak da çok zordur. Çünkü genç bir kadını hiç kimse yalnız bırakmıyor. Ya yatağa atmaya kalkıyor ya ona kendini mış gibi gösterip kullanıyor ve de korkak oluyor kadın milleti. Evde bir erkeğin silüeti bile olsa o eve gitmiyorlar ama yalnız genç bir kadın, güzel veya değil, hele güzelse daha da beter, çok rahatsız ederler. Onun için ayrılmayı hiçbir zaman kabul etmem. Fakat böylesine bu derece böyle dayaklı ya da bu derece bir takım inançları, ahlak inanışlarını filan ezip geçecek kadar hadiseler olmuşsa, doğrusu hele çocuk da yoksa ayrılmasını daha çok sağlıklı bulurum. Bundan dolayı da ayrıldım ayrılmadım gibi laflar olmaz. Bugün ayrılmanın sadece üzüntüsü fazladır. Geri kalanında hiçbir şey yoktur. İnsan kendi parasını da kazanır ama ayrılmak tek başına kadını yorar. Bir yere gitse, bakın o laf ediliyor bilmem ne laflarına hiç ben şeylemiyorum. Öyle yerlerden kalkıp gideceksin. Yani ya o şehirde oturmayacaksın, ya annenle babanla oturmayacaksın, ya da kendi İstanbul'da filansa büyük şehirlerde hiç kimse sen ayrıldın mı ayrılmadın mı bakmazlar. Öyle küçük şehirlerdeki gibi aman bu ayrıldı, önüne gelen ilk kişiye verelim bunu sanki şeymiş gibi, kabahatliymiş gibi saçma sapan başka birileriyle evlendiriyorlar. Bunların geçmiş olmasını temenni ederim. Bana gelenlerin arasında böyle düşünenler hemen hemen hiç yok. Tavsiye ederim, siz de düşünmeyin. Herkes hayatını yeniden kurar ama bilinçli kurun. Yani ben artık hürüm, yalnızım, istediğimi yaparım demeyin. Mümkünse eve hiçbir erkek arkadaşınızı getirmeyin. Sizin evde yalnız olduğunuzu gören hemen yanınıza yanaşır. Aşktı, sevgiydi gibi laflara inanmak için uzun süre çıkacaksınız. Daha fazla bir şeyler söylenebilir ama tanıdıkça olur bunlar. Evet.
15 yıllık evliliği olan bir bayan eşinin kendini aldattığından şüpheleniyor. Fakat bunu somut şekilde kanıtlayamadığından emin olamıyor. Kocasının iş yerindeki bir kadınla hafta sonları ve mesai sonları telefonla konuşmasından rahatsız oluyormuş. İçim hiç rahat değil, aldatılıyor muyum diyor.
Vallahi ispat etmek çok kolay artık. Biliyorsunuz herkes herkesin her şeyini takip edebiliyor. Hele öyle tanıdığım insanlar var ki bilmem kaç sene evvelden beri bütün üst üste birikmiş olan şeyleri açıp bakıyorlar. Şunu konuşmuştun, bunu yapmıştın, şuraya gitmiştin gibi. Tabii ki bundan şüphelenmek, eğer hasta değilse şahıs kendini bilemez ama eğer normal hudutlar içindeyse Tabii ki konuşmalar ya da iş mesai arkadaşı bile olsa mesai dışında eve telefon etmesi için yani bir şeyin ya ölmesi ya yangın çıkması falan gerekir benim nazarımda. Hiç kimseyi kimseyi evinde oydu buydu gibi numaralarla konuşmamalı. Uzun uzun telefonlara çıkmamalı. Yani benim size söylemeye çalıştığım şüphelenmek tabii ki hakkınız. Ancak ispat edemediğiniz sürece, biliyorsunuz insanları öldürüyorlar. İspat edemediği sürece ondan şüpheli diye bahsediyorlar. Yani onun için ispat etmek için ya peşine birini takacaksınız. Bunu yapan çok kadın var. Ya çok kolaylıkla her şeyden anlayacaksınız. Silse bile kaybolmuyormuş. Aşağılara bakacaksınız. Nerelerden başka katmanlara mı geldi? Bunları takip edeceksiniz. İspat ettiğiniz zaman da zaten uzun saatler boyunca yanınıza gelmemesi, kendisini odasına kapatması ya da yanınızda uyuklaması, erkenden yatması, kalkması, bütün bunların hepsi size bir takım şüphelenmeniz için sebepler verir. Ama her gördüğünüzde bir şey zannetmeyin. Yine söylüyorum, evlilik terapisti doğrusu benim gibi hakikaten bundan anlayanları samimi söylüyorum, ancak o zaman derdinize çare bulunur. Ama sevgi yoksa zaten iş çok yürümez.
23 yıllık evliliğinin bitmek üzere olduğunu söyleyen bir hanımefendi var. Kocasının gönlünde aşk bitmiş ve boşanmak istiyormuş. Hanımefendi diyor ki ortada koca bir sıfır olarak kalacağım. Yıllarca gurbetlerde çalıştı, onu bekledim. İki çocuk büyüttüm. İçtiği zaman sinirli davranışları oldu, katlandım. Akraba ilişkileri sıfır. Benim ailemle görüşmez ama kendi annesine hürmet bekler. Bir hata olduğu zaman her şeyde suçlanan ben oluyorum. Bu yaştan sonra ne yapacağım ben diyor.
Bu yaşa kadar güzel kardeşim, gayet net söylüyorum. Egoizma onda, sevgisizlik onda. Sizi evi idare eden, çocuk büyüten, kendisine her noktada alttan alan bir kadın gözüyle kullanmış, bakmış. Ondan sonra da sevgi bitti demiş. Ben de ona gayet net olarak sorarım. Acaba sevgi hiç oldu mu? Sizi oyalamış tek kelimeyle. Şimdi de en artık birbirinize dönebileceğiniz zaman da ben de sevgi bitti, yeni ufuklar diyor. Acaba başka kadın onun parasına mı gelecek? Acaba başka kadın sizin kadar özverili olacak mı? Bunları ona sormak lazım. Sizi istemeyeni sittin sene aramayın. Beni istemeyen benden uzak olsun. Hiçbir şey yapamadım demek kelimesi sizin kendi kabahatiniz. Bunca sene boyunca kendinizi yetiştireceksiniz. Her konuda yetiştireceksiniz. Lisansa lisan, giyimse kuşamsa, yeni ufuklarsa, Kocanıza ihanet etmiyorsunuz ama kendinizi büyütecek, daha yararlı olacak, para kazanabilecek durumlara hazırlamanız gerekti. Ya dışarıdan bir üniversite bitirecektiniz, ya bir incikti, cıncıktı, nakıştı, işte oydu buydu bir ikinci meslek ayarlayacaktınız. Arkadaşlarınızı kuvvetlendirecektiniz. Yapayalnız kalmanıza sebep kalmazdı. Ama yalnız çocuklarım, yalnız eşim, yalnız ev işi derseniz işte böyle zaten ne yapacağı belli olan bir adamın elinde kalmazsınız. Şimdi bunlar geçti, ah yapmadım, vah yapmadım diye üzülmeyin. Gayet net söylüyorum. Boşanın, büyük paralar alın. Çocuklarınız küçükse zaten o paralar gelecek ki küçük değil, 23 sene dediniz değil mi sanırım. Yani çocuklar okulları bitirmiş, şu bu. Güzel bir ayrılmak için iyi bir avukat bulun. Kanırta kanırta size güzel paralar versin. Bir kere ayrıldığınız zaman ev, araba ne varsa hepsinin yarısı sizindir. Öyle hiçbir şey almadan ay beni artık seni sevmiyorum deyip de giden adama pabuç bırakmayın. Size tavsiye ederim. Bila kaydı şart ondan ben kocamı seviyorum ayrılmayacağım deyin. Bak bunu dediğiniz zaman siz evet demedikçe sizi ayıramaz hiç kimse. Ben kocamı seviyorum diyeceksiniz. Ama ondan ayrı oturacaksınız. 3 sene boyunca ayrılamıyor. Size de nafaka vermek zorunda. Bu 3 sene içinde dışarıdan kendinize işte 2 senelik bir meslek internetten alın. İnternet öğrenin. Bir lisan öğrenmeye bakın. Böyle çok hızlı İngilizce öğreten kurslara gidin. Ne bileyim ben kıyafetinizi, giyiminizi, kuşamınızı düzenleyin. Bir iş bulmaya çalışın. Ondan sonra ne bileyim saçınız başınız düzgün olsun. Güzel renkler katın. Aa benden gitti ben yapamam demeyin. Zayıflatın kendinizi. Tam anlamıyla bir revolüsyon yapın. Böylece kendinizi 3 sene içinde hazırlayın. 3 sene sonra zaten siz isteseniz de istemeseniz de hakim ayırıyor. Ayırdığı zaman da iyi bir yüklü bir şey alırsınız ondan. Nafaka da alırsınız. Arabanın yarısı, evin yarısı, paranın yarısı, eşyanın yarısı diyerek o çıkar gider. Siz o evde oturursunuz. Çocuklarınız da işte 22 ise 25 olur, işte şuysa bu olur, buysa bu olur. Yani onlar da belirli işlere girer. Ön hazırlık, ön prova yaparak kendinizi bugünlere, yani daha sonraki günlere hazırlayın. Hiç de dertlenmeyin. Bah bana yazık değil mi? Kendinize acımayı bırakın. Hayat her gün yeniden başlar. Hayatta her şeyin bir başlangıcı vardır. Kendinize kıymayın.
7 aylık evli bir bayan ulaştı. Kocasının ereksiyon sorunu varmış. Bu sebeple de cinsel birliktelik yaşayamıyorlarmış.
Kocası psikoloğa gitmiş, ilaç kullanmış ama sorun devam ediyormuş.
Vah vah.
Hanımefendi cinsellikte ısrarcı olunca da kendini kötü hissetmeye başlamış kocası karşılık veremediği için. Kocama nasıl yaklaşmam lazım diye soruyor.
Şimdi birinci derecede böyle kişiler bana çok gelir. Ereksiyon problemi varsa sebep sayıyorum. Hangisidir siz karar verin. Senelerce kendi kendisini getirmeye alıştığı için bir kadının yanında zorlanıyor, çabuk sönüyor ya da ereksiyon problemi varsa gidiyor doktora, bir ürologa gidiyor. Ürolog. Ürolog ona bakıyor. Psikolog da olabilir ama ürolog kendisi fiziksel olarak hiçbir şey bulmuyorsa sizi psikoloğa, psikiyatra yönlendiriyor. O da sizinle konuştuğu zaman size soracaktır. Karını seviyor musun? Sevmiyorsan ondan ereksiyon olamıyorsun. Kolay yoldan gelmeye alıştırmışsın. Bu sana zor mu geliyor? Yoksa sen de cinsel hadiselere karşı küçükten gelme bir korku, bir fobin var. Kötü şeyler mi geçirdin? Bunların hepsi pozitifse, hiçbirinde en ufak bir sebep yoksa benim aklıma karısını sevmediği ya da karısını sevse bile onun seksinden hoşlanmadığı, işte ter kokuyor diyebilir, bir takım kokular var diyebilir. Bunların hepsi öldürür, isteği öldürür. Ya da karısı çok kendine bakmıyorsa, bırakmışsa, gerçi 6 aylık evliler ama bu işin 6 aylık 6 saatlik diye bir şeysi yok. Evde öyle pejmürde gezen bir kadına bir erkek bir duygu duyamayabiliyor. Yani erkeğin yanına odun da versen erkek yapar. Yok böyle bir dava. Hiçbir zaman erkek yapmaz. Erkeğin de bizler gibi hoşlanması, beğenmesi, çekici bulması gerekiyor. Dolayısıyla bunlar olmadıysa evlilik terapistine gelecekler. Terapist zaten bunları böyle iplik gibi söker. Ben en azından böyleyim. Ondan sonra ne oluyor? Bunların sonucunda da ne yapılacağına geliniyor. Zorla sevgi ekemem kalbe. Bu bir kere gerçek. Kocanız hastaysa, erkekliği yoksa, bir takım başka alışkanlıkları varsa, çok içki içtiği için yapamıyorsa, bütün bunların hepsi elimine edilebiliyorsa edilir, edilemiyorsa zaman geçirmeden, vakit geçirmeden, daha fazla ihtiyarlamadan hanımın ayrılmasını tavsiye ederim.
Evlenme arifesinde olan bir genç kızımız var. Diyor ki 9 aylık nişanlıyken evlenmeme bir ay kala nişanlım eltimin evine temizliğe gitmedim diye telefonda hakaret edip bağırıp nişanı bitirdi.
Oh!
Kendisi ya da ailesinden kimse arayıp sormadı. Çok üzgünüm. Ben nerede hata yaptım diyor.
Bunu seçerek yaptın. En güzel cevap bu. Böyle bir adam daha evlenmeden Allah'tan şanslısın.
Ki kendini gösterdi. Bu evlendikten sonra olsaydı vay evlendi, vay ayrıldı diye problemler çıkacaktı. Yani çıkmasını hiçbir zaman istemem ama böyle oluyor Türkiye'de. Bu durumda ben niçin, ne yaptım da bu adam bana böyle beni bıraktı? Hiç yanma kızım. Allah'ına dua et. Bilakis sana erken zamanda gösterdi. Tabii ki bu bir travmadır. İnsanın evlenmek üzere hazırlandığı bir adam tarafından tabiri caizse ortada bırakılması son derece üzer. Ama hiç kendini üzme, kendini üzme. Bir kadının evini temizlemeye ben hizmetçi miyim diye sorman lazım bir. Kayınvalidenizin evine bile temizliğe gitmeyin diyorum. Nerede kaldı? Eltinin evine gidecekmişim. Katiyetle kendini suçlama. Aman kaybettim diye hayıflanma. Böyle bir adamdan Allah seni kurtardığı için dua et. Ve katiyen kendini ezdirme. Hayat her gün yeniden başlar. Eskiden belirli böyle yaş seviyelerinde ay bu zaman evlenmedi, evde kaldı filan derlerdi. Yok böyle bir dava. 40 yaşına kadar, 45'ine kadar evlenmeye sen de evlenebileceğin zaman geldiği zaman iyicene tanıyarak, bilerek, işte şu kitap gibi kitap okuyarak ya da bana gelerek ben biliyorsunuz dediğim gibi nasıl eş bulabilirim, nerede ne yaptım, niçin yaptım, senin gibi pek çok insan geliyor bana. Onları tanıdıktan sonra nerede yapılmış bir takım hatalar varsa onları da gösteriyorum. Ya da senin vakanda olduğu gibi yat kalk dua et diyorum. Ama nasıl eş bulunur, nasıl sizin istediğiniz tarzda birisine rastlanır, nerede rastlanır, ne yapılır, bunların hepsi şu kitabımda A'dan Z'ye ilk 100 sayfası evlenmemiş olanlar için yazılmıştır. Nerede bulunur, nasıl yapılır, nasıl tavlanır, nasıl elde tutulur, düşünebileceğin her konu var. Ama ondan sonra da evlenemedim diye hayıflanmak yok, kendine acımak yok. Sana bundan dolayı laf edenlerin olduğu ortamlardan çıkacaksın. İyi bir iş bulacaksın kendine. Güzel yeni arkadaşlıklar, yeni ahbaplıklar. Çok dikkatli olmak kaydıyla yeniden hayatına devam edeceksin. Bugünlük de bu kadar olsun. Hepinizi çok öperek, severek Allah'a ısmarladık diyorum. Arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da üye olsunlar. Selin Karacehennem ile Evlilik Sanatı. Evlilik Sanatı demezseniz Selin Karacehennem deyince öteki bana kazık atanlara tıklanıyor. Lütfen onlara daha beter bana haksızlık yapmalarına fırsat vermeyin. Evlilik sanatı kelimesi benim bilinen tabirimdir. Selin Karacehennem ile Evlilik Sanatı. Ayrıca telefonlar edebiliyorsunuz.
0533 213 69 57 benim iş yerimin telefonudur. Benim asistanlarım çıkar. Onlardan da bilgi edinebiliyorsunuz. Telefon terapisi yapabiliyoruz. Çok pahalı olmadığımı söylemiştim zaten. Ona göre paranızı ayarlayın. Güzel güzel gelin. Kredi kartı geçerli. Ancak son zamanlarda en azından şu aralarda yeni taşındığım için POS kullanmıyorum. Kullandıklarım bozuk çıkıyor vesaire vesaire. Cash getirebilirsiniz. Daha doğrusu bunlar bana düşmez. Bunları benim yardımcılarımdan alabilirsiniz dediğim telefon numarasından. Arkadaşlarınızla beraber bazen gülüp, bazen beni tanıyıp, bazen de dertlerinizi beni takip ederek üye olarak bitirebilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Çok iyi günler diliyorum.